Cümleten selamünaleyküm. Sezonda köpekleriniz av yapmadı ya da av yapmayan köpeklerin sahiplerini anlatayım. Köpeğinizi yavruluk döneminde 0-6 ay arası görsel ferma yaptırdıysanız, bir bıldırcını alıp çayırda ona sürekli sıktırıp işte onu gezdirip ya da onu onunla sürekli muhatap ettiğiniz için onu oyuna çevirmiştir. Asıl önemli konu, bunu anlatmak istiyorum. Köpeğinize kuş fırlatma makinesiyle eğitim adı altında eğitim yaptığınızı zannediyorsunuz. Şu an için en çok yapılan hata bu camiada bu. Kimsenin işi yaptığı iş beni ilgilendirmez. Ama şunu söylerim. Ben doğrudan yanayım. Kuş fırlatma makinesinde siz köpeğinize ferma verdirdiğiniz zaman kuşu fırlattığında güvercini, köpek onu fermalıyor. Fermaladıktan sonra daha gergin fermalar, rüzgara yakalandığı fermaları veriyor. Siz zannediyorsunuz ki köpeğinize avcılık eğitimi veriyorum ya da köpeğinize avcılık eğitimi veriliyor. Köpeğinize avcılık eğitimi falan vermiyorsunuz. Anlatabildim mi? Bu köpeğinizin kuş fırlatma makinesindeki amaç, köpeğiniz avcıdır. Aşırı derecede hırslıdır. Fermada beklemesi gerektiğini, fermada adaptasyonunu arttırmak için ya da onu fermadaki yapmış olduğu hataları düzeltmek için kullanılır fırlatma makinesi. Fırlatma makinesinde avcılık öğretilmez. Şimdi ne yapıyorlar? Eğitime gönderdiniz. Köpekle bir 2-3 gün tanışıklık geçiriliyor. Ondan sonra fırlatma makinesine konuluyor. Güvercin ilk bir geliyor, ona toslama yapıyor. Fırlatıyor. Köpek böyle bir şaşırıyor. Sonra kovalıyor. İkinciye biraz bir iki metreden yanaşıyor. Tekrar fırlatıyor makineden güvercini. Köpek tekrar şaşırıyor. Tekrar kovalıyor. Üçüncüsünde içgüdüsel olarak avda öğrenmesi gereken şey. Bunun çullukta olduğunu düşünün. Bir kaldırıyor, iki kaldırıyor. Üçüncüsünde köpek bu sefer beklemesi gerektiğini ve sakin yaklaşması gerektiğini anlıyor. İşte fırlatma makinesinde de öyle. Bu sefer uzak mesafelerden 5-6 metreden sonra 10 metrelerde, köpeğin kokusu ise 20 metrelerde, kimi köpekler 40 metrelerde fermalar vermeye başlıyor. Sonra tabii ki videolar çekiliyor. Köpek sahibine yollanıyor. Köpek sahibi çok mutlu. Köpeğe ferma verdi. Sonra sezon geliyor. Sezon geldiği zaman köpeğini meraya salıyor. Meraya saldıktan sonra ne oluyor? Köpek çayırda bıldırcına ava girdiyse her ot birikintisine ferma veriyor. Ve bıldırcın kalktığı zaman da köpek hiçbir şekilde bıldırcına bakmıyor. Kovalıyor.
Eğer köpek zeki bir köpekse, avı toparlayabilecek karakterde bir köpekse ve gen hattı ve DNA'sı iyi bir köpekse 1, 2, 3, 4. avdan sonra yavaş yavaş durmaya gerekmesi gerektiğini öğreniyor. Çünkü vurula vurula, vurula vurula, vurula vurula hayvan ona adaptasyon sağlıyor. Eğer köpek süper eşleşmelerin yavrusuysa, şu an sosyal medyada var ya süper eşleşmeler, soysuz, anlatabildim mi? Secerle adında çıkartılan ve bunlara üretim izni verilen, bu üretilen soysuz köpeklerden çıkan köpeklerde hiçbir şekilde ava adaptasyon sağlamıyor. Köpek gelmiş 1 yaşına, 2 yaşına, 3 yaşına, 4 yaşına, 5 yaşına hala av yapmamış. Neyin hesabını yapılıyor? Ben de anlamıyorum. Görsel ferma yapmayacaksın yavruna. Yaparsan bozarsın köpeğini. At getirlerde aportta sürekli her gün 3-4 defa, 5 defa, 10 defa istediğin kadar terliği at, adamı at. Ne atarsan at getirir ama avda getirmez. Gider gömer. Kuşu gömer, gider tepesine bakar, geri döner. Bu hataları hep yaşarsın. Anlatabildim mi? Tekrar söylüyorum. Fırlatma makinesi av eğitimi aracı değildir. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim anlatmak istediğim köpekleriniz iyi olsun diye. Bu kanal sizler için var. Şunu da söyleyeyim, kusura bakmayın. Yaklaşık 87 bin kişi izlemiş videoyu. 1 milyona yakın da var. Birkaç tane video toplam totalde. Ben bunları sizler için anlatıyorum. Hiçbir beklentim de yok. Ama atıyorum beğenirsin, beğenmezsin ama bunlar sizin için. Ve avcı arkadaşların arasında bu kanalı paylaşın. Hatalar yapmayın. Yazık günah, köpekler pahalı. Masrafları, mamalar pahalı. O kadar emek veriyorsunuz, boşuna veriyorsunuz. Köpekten anlayan adamlar, köpekten anlayan kişi eğitim verebilir. Anlatabildim mi? Şu an sosyal medyada köpekle alakası olmayan, hayatında bir defa eşleşme yapmamış adam köpek hakkında yorum yapıyor. Bunlar boş muhabbetler. Beni seversiniz, sevmezsiniz bilmem. Ama şunu söylüyorum. Avcılık, köpek, avcılık bambaşka bir şey. Köpek eğitmek başka bir şey, bambaşka bir şey. Uçak kullanmamış, hayatında araba kullanmamış, şoförlük yapmamış bir insan bana nasıl şoförlüğü ya da uçağı anlatabilir? Boş konuşur sadece. Bunlar sizler için. Allah'a emanet olun.